Özlüyorsam seni, vardır elbet bir sebebi. Sonu olmayanı yaşıyorum. Elim, kolum kan revan içinde. Kalbimde bir hançer yarası. Giderim yine. Yanarım gitmeye ama gene de giderim. Faydasız isyanlara boyun eğme. Unutma, ben seni böyle sevmedim. Attığım her adımda yandım. Gözlerimden akan yaşlar ise cabası. Özlüyorsam seni, vardır elbet bir sebebi. Elveda dedin ya, ne yersiz. Ayrılmadım ki ben senden. Sadece fani beden koptu sevdiğimden. Ben senim seni delice severken. Ya ölüm ya aşk isterim, dudaklarından kopmadan. Giderim elbet kara toprak altına ben de. Yeter ki yeşersin mezarımda aşkım. Sönmesin ki bu alev, dayanamam sensiz. Özlüyorsam eğer vardır bir sebebi. Sönmesin, sönmesin bu içimdeki yangınlar. Belki ben de hata yaptım. Çok üzülüp çok ağladım. Yalvardım gecelerin sabahında. Sadece senin için. Özlüyorum seni. Özlüyorsam vardır elbet bir sebebi. Beklemek ne güzeldir, dönecekse eğer beklenen. Özlemek ne güzeldir.